Herkese selam gençler ben ta bugün sizlerle birlikte Instagram takipçi nasıl alabiliriz bunu göstereceğim Instagram harici e, TikTok Twitter işte diğer platformlarda da bütün platformlarda bu siteden takipçi beğeni izlenme gibi şeyler alabilirsiniz yani e, ilk öncelikle bir işte bu şekilde kayıt olup giriş yapıyoruz Ben size bir servisleri göstereyim servisler gördüğünüz gibi burada Bunlar nasıldır mesela burada bir sürü servis var diyorsunuz Mesela şu 3 numaralı ID ise 3 numara olan servise bir bakalım Instagram takipçi yazmış maksimum 7k yazmış Bu ne anlama geliyor 1000 adet başı 3, 40, 3 lira 41 kuruş arkadaşlar e, Maksimum buradan 7000 tane atabiliyoruz e, Bunlar arkadaşlar e, fiyatı arttıkça kalite de artıyor bunu da söyleyeyim bir siteye kayıt olalım. Ben kayıt olmuştum. Kayıt olma sayfasını böyle göstereyim ben size. Buradan kayıt olabilirsiniz. Ben hemen daha demin kayıt olduğum için hemen girişimi yapacağım. Şu şekilde girişimi yaptım. Gördüğünüz gibi bakayım 0. Şimdi Burada duyurular vesaire var. Buradan arkadaşlar direkt e, takipçimizi atabiliyoruz. Şimdi mesela Instagram bot dedim. Maksimum 7K. Ben buradan mesela 1700 atacağım diyelim. Görüyorsunuz direkt hesaplıyor. Buradan sipariş ver bastıktan sonra linkimizi koyduktan sonra direkt takipçi gönderimini başlatıyor. Tabi bu takipçi gönderimlere Yine zamanları değişiyor bazıları yoğunluğa göre bir saatte atıyor bazıları iki saatte belki de bir günde yani ama genellikle bir günü geçmiyor arkadaşlar bunu belirteyim. Şimdi ben siteden e, yükleme kısmını göstereyim. burada bankadan vesaire ekleyebilirsiniz. Şimdi ben siteden kupon almıştım kupon kodunu gireceğim. 5 TL şöyle. Bakalım Evet kod işlemiş. Şimdi ilk öncelikle ben bir buradan Instagram takipçi alacağım. Bu arada gördüğünüz gibi 50 TL ve üzeri harcamalarda Netflix veya Spotify hediyemizdir yazmışlar. Şimdi ben buradan Instagram diyelim mesela. Ne diyelim? Instagram takipçi gerçek Türk diyelim. Kaliteli karışık diyor bunun fiyatı burada mesela iPhone'larda burada fiyatını göstermiyor. O yüzden şu yukarıdan e, servis listesinden bakacaksınız iPhone kullananlar için diyorum. Şimdi ben bir Instagram hesabı açmıştım. Şöyle koaksa video. Hemen bu arada takipçi atarken sadece kullanıcı adını yazıyoruz. Diğerlerinde link Gördüğünüz gibi bir sürü burada Facebook'tan, tut, TikTok'a kadar, Twitter'a kadar, YouTube'a kadar var. Şimdi ben neredeydim? Buradaydım. Şimdi buraya hesabımı giriyorum. Miktarımı yazacağım. 50. Ya 100 tane atayım. Şimdi bu gerçek kaliteli Türk takipçi olduğu için birazcık daha pahalı. Burada mesela en kaliteli servis nedir diye şey sorarsanız ben derim ki Instagram bu gerçek Türk takipçi olabilir. Bunlar e, çekilişle geliyor hesabınıza. Bunları önerebilirim. Şimdi bir hesabımıza bakalım takipçilere Kaç dakikada gelecek Şimdi bu bazen Servisin e, Yoğunluğuna bağlı Genellikle Ucuz servisler birazcık geç geliyor Arkadaşlar çok yoğunluk olduğu için Bakalım kaç dakikada gelecek Evet arkadaşlar takipçiler gelmeye başladı Yavaş yavaş gördüğünüz gibi geliyor Şu anda 25 oldu Yavaş yavaş geliyor. Şöyle bakalım. İnileyelim. Gördüğünüz gibi tek tek geliyor hepsi. Yavaş yavaş geliyor. Ee, sipariş edeli, edeli kaç dakika oldu ona bir bakalım. Siparişlerim diyorum. Gördüğünüz gibi sipariş alındı demiş. Evet 3 dakikada başladı. Takipçi atışı. Bu birazdan zaten bitince tamamlandı der. Hemen bir bakalım. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş atıyor hepsini. Evet. Bir buraya yenileyelim. Bakalım burada gösterecek mi? Devam ediyor. Biz 100 tane sipariş etmiştik. Hepsini yavaş yavaş gönderir. Zaten göndermediği kısmı iade ediyor arkadaşlar. Mesela 1000 10.000 tane takipçi aldınız diyelim. 5000 tanesi geldi, 5000 tanesi gelmedi. Orada o 5000'lik kısmını iade ediyor yani site de olarak. Bunu da söyleyeyim. Gördüğünüz gibi 85'te kaldı. Biz 100 tane atmıştık. Gerisini o iade eder. Gördüğünüz gibi arkadaşlar site bu şekilde. Siteyi inceleyebilirsiniz. Beni de takip etmeyi unutmayın. E, bugünlük videom bu kadardı. Esrabenpanelcim.com'a tanıttım. Nasıl çalışır gibisinden. Ne yapabiliriz gibisinden tanıttım. İnşallah e, sizlere yardımcı olmuşumdur. Görüşmek üzere. Bir dahaki videoda daha güzel e, sitelerle geleceğim. Görüşmek üzere arkadaşlar.